Direkt bir araç, tamam mı? Sniper kimse almaz.
Sniper benim dayı. Hopa.
Rush atıyoruz. Bak dün de öyle yaptın. Rush.
Tam kopla girin ben.
Ya
Dayı stres yapmayın, maç bizim.
bunlar da aykırıya gidelim. Yukarı Bey geldiğimizi biliyorlar.
Gelsinler. Peki.
Bir araç tamam.
B site.
Girin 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 girin. Maymun tabi.
Aman ama C4'ü bana veriyor ya, nasıl tav oluyorum ya.
Yürü yürü yürü.
Girin dayı girin.
Araya dikkat edin. Sol taraftan gidin. Bak odada bir kişi var.
Gel.
İçeride iki kişi var bak.
Yürü.
Helal, süpersiniz.
Yürü yürü.
Girin.
C4 hızlı.
Var var. Var. Kapıda bir var.
C4 hızlı.
Kapı 2, kapı 2, kapı 2. Pencere, pencere var.
C4 hadi.
Pencereyi vur.
Pencerede pencereye bakın.
Last pencere.
Kusura bakmayın.
Hala pencere. Gitti, geri kaçtı.
Abi sen
Mitte. Sniper çıkmayın.
70 tane.
Kur bombayı abi. Sağda. Aynen.
Bak bu sniper iyi kesiyor, çok göstermeyin.
Bir dakika.
A camda, A camdaydı en son.
Yok çıkmayın bu.
Aa gitti.
70 tane var. 70 tane almış.
Şu şeyi kapatın ama ses kasayım.
Burada ket altı.
Tamam gösterme. Gösterme bak, sakin o zaman oyna.
Geldi kapı. Helal.
Reis makro basmayın diyorlar. İşte zeden yazıyor.
Ağlamasınlar.
Onlarda da var makro.
Nereye? Nereye oynuyorsun?
Dağınık oyna.
Smoking grenade.
Cat var.
Süpersiniz.
Tamam.
Kanka kendi bir ya. Bir var bir de set 6 var. Kendi bir
Tamam sakin olun. Yürü. Yürü yürü yürü. İyi bak.
Helal be.
Dayı gir.
Süpersiniz. Süpersiniz Beraş.
Alırız. Beraş atak mı abi?
Gel gel gel.
B site.
Bak odaya girerken dümdüz girmeyin. Sağa sola bak, kutuları tarayın öyle girin.
Helal yürü.
Devam devam devam, durma durma durma.
Girin abi.
Süpersin.
B cam ufak, işte pencere sniper.
Hocam.
Bende girin. O bende bırakın. Çıkamaz hocam.
Körüm.
Nasıl çıkalım olan çıkıyor.
Pencere duruyor hala pencere. Pencere son.
O gitti.
Tamam.
O da mı öldü? Tamam süpersiniz.
B suda abi 44 vurdum.
Tamam.
Mer geliyor odaya girdi.
Nice.
Bu kadar.
10 numara.
Şimdi araç attılar.
Oğlum Serhat el adam bırak lan. Da araç gir.
Araç gir, araç gir. Benim çardağa sokun.
Tamam gir.
Ben cat dönüyor. C4 bende ama dur ben de geleyim.
Keşke
C4 bende ama.
Gelin gelin.
gitmeseydin bak.
Beni bir yukarı kaldır.
Korkmadan girin hadi. Gir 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 gir.
Beni yukarı kaldır. Kemal yukarı kaldır beni.
Gir gir.
Yukarı kaldır.
Flash bomb.
Bak sniper orada yakında arkasına dikkat et. Barrak geçiyor.
Girin lan.
Ya girin hadi girin, neyi bekliyorsunuz birader orada?
Bomba manyağı oldum bir dakika abi.
Girin abi girin.
Girdik öldük, girin.
İki kişi vurdum ben, girin. Bir de kette.
Arka var mı?
Kette var.
29.
Ağacam herhalde.
Aynen hacım.
Çok güzel.
Chat'te 29 vurdum.
Alırsınız ya, sakin olun.
10 canım var bak.
Onun da 12 var kanka.
Ciddi misin? Yarraydık. Bir dakika.
Ben 29 vurdum.
Ağacam bak, ağacam bak.
C4 niye kurmadın?
Neredeydi?
Ayrılmayın.
Ya ben buradayım.
Cam gelir o salak.
Cam geldi.
İbo sus sen. Murat abi. Ya oğlum tren ne güzel bakıyorsun sen ya. Tren arkası. Bekle zaman oyna, gösterme.
Gösterme kanka geri
Gösterme oğlum, gösterme, geri gel.
Çözüyor çözüyor.
Çözüyor la, çözüyor çözüyor.
Tara tara.
Amına koyayım.
Ya niye taramıyorsun?
Kutuyu tarayacağım.
Biri göstermedi. Abi konuşmayın, oynayayım amına koyayım.
Kanka tarasana kutuyu.
Çözüyor dedim sana.
Evet tamam. Beraş gel, Beraş, sıkıntı yok. Moral bozmayın.
Ben köprü döneceğim.
Sol.
Tutara. Kapı var.
Kapı da var her yerde. Side var side.
Gel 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 gel. C4 seri kur.
Side'ı vurdun mu?
Korusan koruyorum seni.
Cat kette kette. Cat 1.
C4 yapıyorum, koruyun.
Tamam. Tamam koruyorum.
Cat 1. Mid atacak bak bak, cat attı cat attı cat attı cat attı.
Tamam sakin sakin bir dakika. Kapıda da. Herkes yerini alsın.
Öyle
Yerinizi alın.
Köprü altı.
Sakın göstermeyin. Bir kişi kaldı, garanti alın. Ya niye çıkıyorsun?
38 vurdum, bitti. Geliyor B kapı geldi.
Helal.
Süper. Dağınık oynayın.
Allah siktir.
Ya şu EAK kim ya?
İbo.
Ben öldüm, benim üstüme atma amına
Tamam sus.
Oğlum ölmedim. 4 defa blok attın amına koyayım. Olduğun yerde duruyorsun. Gidiyorsun duruyorsun. Gidiyorsun bir de duruyorsun. Cat geldi seri.
koyayım. Sus hele ya.
Tamam öyle.
Cat var cat.
Ben
Pencere
Ulan İbo bana alacaksın.
Vurdum B kapı.
pencere bir tane daha.
B kapıda, B kapıda.
58 vurdum kette.
Cat'te Cemal. Önüne çık.
Pencere. Helal.
Ona 58 vurdum.
Oyala. Atla sıkacağım.
Helal.
Helal. Bırak ağlasınlar amına. F2 yazmayın.
Ağlasınlar amına. Beraş gel.
Bırak ağlasınlar.
Bas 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 bas. Araya dikkat et.
Pencere düştü, yürü. Pencere bir tane daha.
Vurdum.
C4 kur. C4 al kur.
Vurdum onu, C4 ver.
Tamam kur, koruyor seni.
Koru.
Kur kur kur.
Al pencere.
Geldi kapı.
Tamam nereye gidiyorsunuz hepiniz? Gelsenize buraya ya.
Kemal cam.
B oda.
Kemal acam, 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 acam.
B büyük odada.
Bir tane A cam yolunda.
B oda abi, B oda.
Acam.
A camda. Sniper var.
Salakları ölmedi ya.
Gösterme hiç.
20.
Murat.
Bekle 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 böyle kal.
Ses kas geri gel.
Abi ben değilim. Ben değilim. Hemen.
O TS'de mi ki bu? Lore.
Hemen bu. TS'de yok.
Ha, dur TS değil harbiden amına. Dur, o işi biliyor, dur dur dur. Arka geldi bak, görmedi görmedi. Arkada lan. Oh helal.
Vay.
Aslanım benim.
Ben ne dedim, üşenmeden ben su dedim.
Oğlum benim kuzenim oluyor.
Orospu çocuğu.
Böyle. Gel gel be. <clears throat> O alır birader amına hayırdır.
Bunlar kim ama?
Oğlum adamları küfür etmeyi bu.
Su atladı bir.
Devam et.
Devam et devam et. Bir ara gösterme.
Tamam yürü yürü. Abi pencere su. Pencere sniper.
Drop mu giriyor, lag mı çıkıyor anlamadım amına.
Geldi.
C4 hadi.
Özel.
B köprü geldi, B köprü geldi.
Ya niye çıkıyorsun? C4 gel.
B oda var, B oda var.
B oda, küçük oda pencere.
Pencere geldi.
Tamam. Cem aynen. Hayır.
Tam 9'a çekti şimdi sikeceğim.
Oda.
Hadi be.
Ah, 64 24. İyi uğraşamadık. Tanıdık oyna.
Aynen.
Şu şeyden gösterme Murat. Bak ölecek bak seyret. Ya abi bak.
Bilmiyorum ki.
Ya ama gösterme dedin.
Dedim belki vururum. Ercan'a bak soğuk çekmiş.
Tam 9'a çekmiş oğlum.
9 ama. Harbi mi?
He.
Tren var, bir tane daha var tren.
Helal bir tane daha.
Bekle adam düş. Gir. Şimdi gir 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 gir. Girin ay girin ay. Cam altında.
Canı yok, tren arkası.
Abi. B pencere.
Ya amına koyayım.
Vurdum.
Kanka ket altı.
Alacağım ondan nerede? Şeyde B kapı.
Aynen ket altı.
Tamam vurdum.
Evet.
BRH gel.
BRH atak mı?
Atak BRH diyorum. BRH atak mı diyor.
Bombanızı harcamayın. Çıkmıyorlar zaten.
Ha, çıkmayacak.
Ulan harbi çıktı amına.
9 almış bot ya.
İşte dedim ya 9 almış bu çocuğum ya.
Cemal cici var mı sende?
Ya boş onlar çeksin, biz çekmeyelim.
Bunlar kim abiler gelsin amına.
Oy.
Kapı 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 kapı. Bir tane 66 vurdum. Helal.
9 almış amına kodum botu.
Küfür etme küfür etme.
Bu da sağa gelsin.
<clears throat> Araç. Al sniper'ını bu.
Ben çardağa sokun C4'ü alın.
Ben tek dönüyorum.
C4'ü alın gelin abi, nereye gidiyorsunuz ya?
C4'ü atmayın birader bak.
Ha diyorsunuz gelen yok. Geldi adamlar.
İbo girdiler artık, girdiler.
Çık çık geri dön geri dön.
Gelin geri gelin. Girdiler. Çok geç kaldınız.
Cat'ten giriyorum.
Amına koyayım.
Acam.
Oynayamadım.
Şu C4 atma alışkanlığınızı bırakın bak.
Acam öldü.
97 28.
Mid.
A'daki 90 97 7.
Cat girişi.
Adam 9'a çekerse ben de soğuk çekerim.
Helal.
Tamam son adam ha.
Tamam sakin bir dakika.
Alırsınız.
Gel be gidelim. C4'ü alalım.
C4 midde.
Dua etsinler GG almıyor amına koyayım.
Oy.
Helal.
Helal. Bu gençler.
Gel.
Ben B'yi kesiyorum.
Değil mi?
Hiç görükmeyin dayı, bunlar çok genellikle mid tutuyor. Siz gidin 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 git git git.
<laughs> Helal lan aslanım Ercan.
Hay.
Can bir var. İyi çıkma Ercan. Çıkma çıkma.
Çıkmayayım mı kanka? Arkadan dolaşacaksın.
Gel gel C4 kur abi sen.
İki mid girdi. Biri B'ince geliyor.
Kur kur hadi lan.
Kur kur götür.
Bomb has been planted at B site.
B köprü bir.
Kanka B can bir.
Kapı.
Hepsi low HP. İkisine de vurdum. Kapı 2.
Vallahi hemen düştünüz.
Oğlum Yusuf'a nasıl vurdum lan? 360 vurdum amına koyayım. <laughs> Gördün mü Cemal?
Ama vurdum ters döndü ama.
A gidiyorum ha.
Bak C4 kurarken dışarı çıkmayın.
Aynen aynen hadi. Ha girelim bak.
Hadi A gelin.
A site. A site.
Biri ölecek. Hayret lan ölmedi amına.
Smoking grenade!
Adamlar da iki kişi oynuyor ha. Bekle bir sniper'cı geç.
Abi hadi. Ben nasıl öldüm amına koyayım? Ben flash attı sandım arkamı döndüm.
Vallahi. İbo hadi neredesin lan?
Rampa.
Çardaktan kessene oğlum.
Abi. Rampa rampa. Şunu vurun artık abi.
Maymun gibi amına koyayım ölmüyor.
Arka dikkat.
Gel be gel şey.
A'da AVM.
Gel be gel.
Hadi be.
Ne girmiyor arkamdan.
Helal. Gösterme beni.
BC 1.
Helal. Bir kişi kaldı ya.
Kur.
Vuruyorum.
Geldi kapı.
Kapı bir.
Helal.
Helal. İşte böyle ya.
Gel Beraş bir daha. Ha, açıldı.
Tamam yok BRH bindi bana salın artık.
Tamam 10 numarasınız.
TK'yı bana salsana şeyi.
Chat'e geçin bir kişi.
B'yi bana salın.
Tamam ben, A bende.
Keserim.
B bende.
Tamam süper hadi.
Ben de Cat'e bakacağım.
Cat önemli Murat, sen Cat'ten ayrılma.
Ya 66 ne ya? BL5 12.
A long.
Tamam gelsin.
Bir dakika bakayım. 2 3 A long 3 4. Yoğunluk A.
Rasputin gir.
Kanka tren var bir tane. Kuruyor. Sana bakıyor.
Herkes rifle atsın. Bunlar B gelecek şimdi.
Kör oldum, neredeyim?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Git öl amına. B gelin, bunlar B açacak.
Hayrımız olsun.
B açacak bunlar, gelin B.
Ben A durayım, ne olur ne olmaz B gel.
Tamam sen A'da dur amcaoğlu.
Tamam.
Gel be. Gösterme abi, bu gösteren kim?
Smoking bomb.
Gel, geliyorlar bak, tahmin ettiğim gibi. Gel gel B gel.
Kutudayım ben.
Geliyor.
Bombaya oturdular.
Hadi gelin ama. B diyorum.
52, Rava 52 geldi.
Vurdum birini.
Tamam.
Helal.
Hadi iki kişi kaldı. Sakin olun.
Ravan 52 canını aldı.
O da o da.
Adam bitti.
Öldü mü?
80 vurdum.
Hayır.
Helal be.
B merdiven. B merdivende bu da.
Büyük adam.
Geldi büyük odada.
Dur TS değil o, dur.
Bizden de kanka.
Yazdığını görmez. Aha, dur sesi duydu. Tamam bizden.
Allah.
Vuran var mı ona?
Yok.
Ama ben size dedim Beraş gelecekler diye.
Of.
Helal.
Alır ya, bu bizim oyuncumuz.
Aslanım benim. <clears throat> Şimdi bunlar A yoğunluk yapacaklar. A'ya gelin.
Tamam cat bende.
Bunlar bir A bir B yapıyor.
Ben nasıl vurdu lan?
<laughs>
<laughs>
Bak gördün mü?
<laughs> Oğlum vallahi bu Seda'nın var ya, anasını tecavüz etsek bile yeri ama.
A geliyor. Gel A. Gel A.
Geri geri geliyordum. Amına.
A A A.
Cat 2, cat 2, cat 2.
Yanlışla vurdu.
Cat girdi. Cat girdi 2. 3, cat 3.
Maymun gibiler amına.
Yanlışlıkla adam vuruyorlar ama.
Oğlum el bizim.
Bak beni dinleseniz vallahi bunları alırız bak.
Alırız ya, bunlar kim hayırdır?
Ya göstermeyin şu amına koyduğum mininden ya.
Ben ketteyim.
Ah.
Ha, al işte.
Bak gösterme diyorum hala.
Yani.
Bak abi ben size ne diyorum?
<laughs> Hep Murat yüzünden amına koyayım, Murat en sağ.
Oğlum ilk sen öldün lan. <laughs>
Gösterme diyor.
90 ya.
Niye alaka kurcalıyor?
BR 90.
Oy.
Ket de girdi.
Ket bir.
Bak böyle kaybederiz ha, size söyleyeyim bak.
Sero gir.
Murat hadi oyna.
Niye oğlum daha ne oynayayım?
Ya ananı. Bitti bitti.
Kaderiniz gerçekten berbat ha.
Bitti.
Neyse hadi alalım artık amına koyayım. <laughs>
Ulan hiç
Hadi bitirek ya.
Baya baya verdik baya.
göstermeyin diyorum. Siz hepiniz mid gösteriyorsunuz.
Abi mit
Hadi bitirelim hadi.
Dinle oğlum,
Bak çok hafife aldınız ha.
görükmeyin, görükmeyin.
dinlemiyorlar ki beni.
Abi çok hafife aldınız oyunu.
Cemal senden artık var
Şu an amına koydum midinden göstermeyin.
Erce gel.
Midrash.
B yok bak. A bakın, B yok.
Smoking bomb. Flash bomb.
Bak tek attım.
Bir tane geçti B long var.
A1. A1. Geldi, geldi yakın, çok yakın, A yakın.
A'dalar.
Çıktı.
Abi bu kete niye bakmıyorsunuz ya? Yanlışlıkla vurdum ha.
Vallahi fark ettim ya, yanlışlıkla vurdu amına koyayım. A1 geldi.
A geldi diyorsun.
Çardakta.
Bak görüyor musun? Long tarafta.
Ay çardağına ya.
Çardak 12.
Biri şunu arkalasın ya çardağı.
Bir daha çardak.
Arkalıyorum. Lan adam burada bekliyormuş ya. Mid'de pusmuş.
Arkalıyorum.
Çek cat giriyor.
Ya şu çardağı indirin abi, girin şu çardağı arkadan ya.
Cat geliyor cat.
Cemal hangi birine bakın? Cemal Acam geliyor. Öldüm.
Ha amına koyayım.
Ben çardağı alıyorum.
Abi
Vallahi saldınız. Yemin ediyorum saldınız. Yayıncıyız bunlara bak.
Smoking bomb. Fire in the hole.
Hepsi B bak.
Flash'ı önüme atıyor arkadaş ya.
Flash'ı kim attı ya?
Hepsi hepsi B, hepsi B. Hepsi B.
Cat de girdi bir tane, dikkatli.
B3, B4.
Hepsi B.
B oda 5.
Abim hepsi B diyorum amına koyayım. Hepiniz hele A'dasınız.
Bomb on site B.
Cemal yanlış anlama, saçmaydınız amına koyayım. B dedim, hepiniz hele A'da. A'da bekliyorum.
Birader ben de B'deydim.
Kanka diyorum işte hepsi A'daydı, baksana diyor.
Allah Allah. Kardeş oynamayın oynamayın en sonunda oynuyorsun amına koyayım de.
Abi low HP'ler.
Salın birader salın vallahi salın.
Salmayın ya, hadi oynayın. 3 elimiz var.
Yer tutamıyoruz amına koyayım ya.
Dinleyen yok ki amına koyayım.
Vurdum birini. Böyle çıkar. Yediremedi tabi.
Helal be aslanım. Bir tane daha var şey.
Vurdum ya, yediremedi.
Along 1.
Tamam yardım.
2 Along destek verin adama. Hadi Murat.
Geliyorum.
C4 güzel.
Allah aslanım Mehmet bak. Sonunda el aldık ya.
Ya alırız dayı, bunlar kim hayırdır ya.
Hadi bir kişiler avantajlıyız.
Onun da iki canı varmış.
Mid görükmeyin abi, siz mid görükmeyin.
Ne girdim.
5 kişiler bak hadi.
Smoking bomb.
Tek attı bana anasını sikeyim ya. Şaka gibi ya.
A var.
Flash bomb.
Yardım.
Fire in the hole.
B long 2, B long 2. Geri dönüyorlar galiba. Yo B giriyor.
Tamam.
2 geliyorlar. Mid döndüler galiba.
Along 1, kit 1.
Murat adı.
Hı.
Along'da. Gir gir Murat.
C4 yapmadan girin.
Destek vermiyor ki bana. Ha diyorum B'de dolaşalım.
Kim o?
Bak bak.
Arkalıyor mu o? Beni bekliyormuş sanki. Abi iki yer kalmış, hadi alalım ya.
Mid gösterme.
Smoking bomb. Flash bomb.
B herhalde, B gidin lan.
Yo.
Serhat nerede? Ket mi?
Kette bir vardı, vurdum kete.
A oynayacaklar. A.
Aa aynen A. A 52 vurdum. Ya çardakta var bir tane.
Bak çardağı gösterme.
Ha, ha.
Bak adam sniper bak felaket kesiyor. Çardağı gösterme.
Tamam sıkıştır sıkıştırın sıkıştırın hadi gidin.
Onu sikerim o kim abi.
A noktadakiler gidin.
Çardakta abi girsenize. Çardak önünde var, çardak da var.
Sero gir Sero sıkıştır. Ya raydik bak.
Fire in the hole.
Girin.
Lan loblar loblar.
Abi niye korkuyorsunuz?
Tamam girdim diyorum da.
Girsenize, biz giriyoruz.
Ya şu A47'yi niye alıyorsun ki?
Arkadaşlar girmiyor ki, biz oyalıyoruz, arka girmedi.
Boş bir silah bunu.
Abi şu Rava'da bir şey var ya. Adam tablet tek atıyor ya.
Hmm.
Şu A47 VIP çok kötü, almayın onu. Normal CFS al daha iyi.
Ha diyorsunuz girdik, orada beklesem alırdım. Girmediler.
Ben şu keti alayım bak, bir benimle gelsin. Kim bu? Gel reis, gel gel gel.
Rush atabilirler be bir dakika.
Baksana Ercan geliyor mu?
Smoking bomb.
Var mı gelen?
Aa yok.
3 kişi.
<laughs> Aslanım benim. İbo.
Karbon attım bebeğim.
<laughs> Helal.
<laughs> Göte geldiler.
<laughs> Var mı gelen?
<laughs> Bak var bir kişi daha geliyor da o karbondan sonra kaçtı.
Var var. Var var. 3 kişi daha geldi.
Var su.
Tamam gel İbo tekrar.
Geliyor
3 kişi
Suda var abi.
geliyor.
İki tane su var, iki tane su.
daha böyle.
Tamam.
Basa 70.
Bak risk alma.
Mit atladı.
3'e 4'e 300 bak. Bit mi atladı?
Aynen.
Bence de.
Hemen onları izliyor ama.
Hepsi bitti, hepsi bitti.
Üçü de mid. Ha.
30 vurdum mitte kapının orada.
Bu niye vurmuyor lan?
Helal.
Ha.
Alırsınız hadi. Gere var.
Geri bitti.
Lan!
Sesi aldım abi ya.
29 vurdum ölmedi ya.
Alır mı?
Ses veriyor.
Ya kapı.
Aslanım benim.
Yerin canı yok zaten.
İyi ona 29 vurdum alır herhalde.
Ben 70 vurmuşum ona ya.
Hangi
Yekindara,
Amanın canı.
ona mı?
onun 70 canı var. Ha Yekindara 70 vurdum ben.
E ben de 29 vurdum.
Bir canı var o zaman.
Bir canı var o zaman ama.
Az siktir.
<laughs>
Tamam bizde o zaman. Son el.
Baksana ondan kaçarak oynuyor.
Ha. Görmez Ercan görmez.
Gitti ya.
Ses ver.
Chat'te.
Ses veriyor.
Hadi lan.
Gitti daha yani.
Ha, el bizde sakin ol ya.
Bir canı var da alır da çok bekliyor.
Bir canı var. Ha. Dikkatli yiyeceğim ama bekle de.
Girdi Leon bir canı var.
Sadece spreyin bir tanesi değilse yeter.
A kurdu bence. A mı kurdu?
B vurdu B B.
Hmm.
Aptal aya gitmeye cesaret edemez.
Aa lan.
A kurmuş.
A dedim. <laughs> Baksana A.
Ya kette ya cam.
Bence ben olsam
Tren geçmez.
Çardağıydı.
A cama geçiyorum. A cama.
Ya cam ya kette tren geçmez bu salak.
Oraya kurmuş, çardağa geçmiş kesin.
Çardakta.
Aynen. Çardaklı o.
Önce kette gibi mi?
Geldi mi?
Çardaktaymış.
Ne?
<laughs> Hadi lan 12-11 oldu daha oynayın.
Şaka gibi. Çıldıracağım ya.
A long gel.
Buna kodum B1 sniper kesiyor.
A long gel diyorum amına koyayım. Bir tane bir ben varım. A 3 girdi. 4. Hepsi ya. Herkes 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 geliyor. Murat herkes.
Tamam.
Kaçırma bak bir tanesini. Helal. Kes kes kes. Hadi vur onu da. Aslanım benim. Kes tekrar.
Bir var ha.
Çardakta bir tane çardakta %100. İbo bak risk alma.
Bir dakika gelsin.
Hiç gösterme çardağı.
Çardağa geçtim ben.
Bak alırlarsa 12-12 olacak bak.
Bir dakika. Biri çardakta zaten gelecek o eşek.
B geçmesinler.
B gitmiş.
Midi bırakmayın abi, midi bırakmayın.
B gitmiş de olabilirler.
Aa, çardakta biri var, sıktı da yani.
B gitmiş de olabilirler. Tamam ayrılmayın. Murat geliyor Murat. Kal öyle.
Tamam duydum.
Bir dakika. Vur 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 vur. Ya helal. Süpersin. Risk almayın bak.
Ben camda beklerim, eşek gibi gelecek ama. Ben B cama geçeyim mi ikiniz arkası?
Murat Murat. Vur onu hadi. Sen vursa helal. Süpersin. Ket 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 ket. Destek ver. İbo destek ver İbo. Sen helal.
Duydum. Oh.
58 vurdum helal.
Sonel. B rush Gel herkes B gelsin.
Alırız alırız, sakin.
Herkes B.
B silah alın, B gelin.
Gel bunlar rush atacak. Gel gel gel. Bekle bomba atmayın. Anlamasınlar. Dur dur.
Ben mite pusuyorum ben.
Hadi. Gelmediler mi lan?
BL base.
Mite bomba yani.
Ha, adam düşecek bunlar.
Bak bir mit geçti.
Mid girdi biri.
Bekle mite gösterme. Mite göstermeyin.
Biri de BL base'ti AVM.
Tamam sakin. Helal.
Vurdum.
Tamam.
Süpersin.
Ket içiymiş ya.
Cat.
Ket içi girdi.
Tamam.
Ketten ha.
A'da.
Bu sahlayı yendik, oyunu bıraktım ama.
Aslanım Serhat süpersin.
Along.
A'da ikisi de A'da.
28.
Tamam.
Diğeri? O da ola.
Along'da.
Hadi öl lan.
Merdivende hadi girin.
Helal.
S.
Ey.
Süper.
Ya bir de bunlara karşı yendik amına.
Hadi ha ha ha.
<laughs> Botlar amına.
Hadi. <laughs> Elinize
Kolaydı.
Az siktir.
sağlık.